Oo Maraşlı Bey, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hazır mıyız?
Eyvallah.
Bize biraz müsaade.
Ay vallahi kıskanıyorum.
Ne yaptınız? Konuştunuz mu adamla?
Evet. 2 saat sonra buluşacağım.
Neye gülüyorsun sen?
Bazen şaşırıyorum biliyor musun? Sen ve Libidon bu eve nasıl sığıyorsunuz?
Sevzekliği bırak Necati.
Kıl nazar kurulmuştur işte hakikat perdesi.
Mahur Hanım'ın nesi var?
Niye sordun?
Dün gece epey ağladı.
Firuzan'la takıştılar. Kabullenemedi Firuzan'ı.
Anladım.
Fotoğraflar sendeymiş. O söyledi.
Buyurun.
Bunu benden nasıl gizlersin Maraşlı? O fotoğraflar yüzünden kızım ölüyordu benim.
Kaldı ki fotoğrafları versek bile bu adamın bu işin peşini bırakacağını nereden biliyoruz?
Ben adamla konuştum, anlaştım.
Alo, iyi günler. Bir ihbarda bulunacaktım.
Bana sorarsanız hiç doğru bir şey yapmıyoruz Aziz Bey.
Bitecek bu iş.
İstediğin şey bende.
Tam sizinle uğraşmayı sevmeye başlamıştım.
Senin için daha hayırlı oldu kardeş. Daha uzun yaşayacağım.
Bana bak adi pislik. Sen bu videoyu izlerken ben çoktan o fotoğrafları savcılığa vermiş olacağım. Polisler de çoktan yola çıkmış olacak. Sen de işlediğin cinayetin bedelini hapislerde çürüyerek vereceksin. Anladın mı beni?
Kumpas mı kurdunuz lan bize?
Beyler, size tek söyleyeceğim şey dua edin savaş çıkmasın. Tek söyleyeceğim şey bu. Hastayım ben.
Arayın üstüne, arayın üstüne. Hadi siz de şöyle. Al arabaya, al arabaya.